Merhaba arkadaşlar, hepiniz Müptela FM'e hoş geldiniz. Bugün sizlere Fenerbahçe-Trabzon maçını yorumlayacağım. Şimdiden iyi seyirler. Maça geçmeden önce biraz iki takım hakkında bilgi verelim. Ev sahibi Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'nin buraya gelmeden önce ligde mağlubiyeti bulunmuyordu. 3 galibiyet ve 2 beraberlikle 11 puan topladılar ve ikinci sıradaydılar maç öncesinde. Trabzonspor ise lige iyi başlamadı. Maç öncesi 5 puanla küme düşme hattının hemen üstünde 17. sıradaydı. Eddie Newton'un da koltuğu sallanıyordu maç öncesinde. Eddie Newton'un geleceği biraz aslında bu maça bağlıydı. Zaten bu maçı da kaybetti. Artık Eddie Newton'dan bir istifa ya da bir görevden alınması söz konusu olabilir. Ben açıkçası öyle bir şeyler bekliyorum. Maç öncesi hemen dikkat çekici iki tane istatistik paylaşayım sizlerle. Fenerbahçe ve Trabzon'un aralarında oynanan son 9 maçta Fenerbahçe'nin galibiyeti yoktu bu maça kadar. Bu maçla alınmış oldu. Ama Fenerbahçe sahasında Trabzon'u 23 yıldır kaybetmiyordu ve bu galibiyetle artık o seri 24 yıla çıkmış olacak. Fenerbahçe hakkında bir istatistik daha var. Fenerbahçe 9 yıldır ilk 6 haftada en az bir mağlubiyet almış her sene. Ama bu sene bunu da yıkmış oldular ve ilk 6 haftada hiç mağlubiyetsiz şu an yoluna Fenerbahçe dolu dizgin devam ediyor bu galibiyetle beraber. Fenerbahçe maç öncesi tecrübeli kadrosuyla dikkat çekiyor. Trabzonspor'da ise daha genç oyuncular var. Trabzon bu sene biraz yabancı oyunculara da ağırlık verdi. 4-5 tane yabancı transferi yaptı. İşte Lewis Becker gibi, Afobe gibi bu tarz oyunculara yöneldiler biraz daha. Hazırsanız şimdi maça geçelim. Maçın ilk yarısı aslında Trabzonspor'un istediği gibi başladı ve öyle de bitti zaten. Fenerbahçe istediklerini yapamadı. Oyun Trabzonspor'un istediği şekilde oynandı. Ve Trabzon bir tane defans hatasıyla golü buldu. Afobe attı golü. Fenerbahçe çıkarken çok top kaptırdı ve Trabzon'da çok rahat pozisyonlar buldu. Yani Trabzon ilk yarı 2'yi bulabilirdi çok rahat bir şekilde. Yani 3'ü belki bulamazdı ama 2'yi bulabilecek pozisyonlar yakaladı Trabzon ama değerlendiremediler. İlk yarı 1-0 öyle kapandı. İlk yarıda Fenerbahçe tarafında şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani benim çok sevdiğim bir oyuncu var, Ozan Tufan. Ozan ilk yarıda hiç yoktu. Ozan'ın ya iyi Ozan var ya kötü Ozan var. Ozan'ın hiçbir maçta ortası yok ve Ozan o istikrarı hiçbir zaman sağlayamadı. Zaten bence Ozan'ın kariyerindeki en büyük engel de bu oldu. Ozan ilk yarıda hiç maçta yoktu. Bu arada ilk yarıda Trabzonspor'da, yani ilk yarıda değil de Trabzonspor'un zaten sezon genelinde Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür gibi iki tane bireysel oyuncusunun olması Trabzon için büyük bir şans. Bunu iyi kullanan teknik direktörler Trabzonspor'da başarı yakalıyorlar. Mesela Ünal Karaman bunu iyi kullanmıştı ve hakikaten Trabzonspor geçen senenin başında çok iyi sezon geçirmişti. 2010-2011 sezonundan beri şampiyonluğa oynadığı ilk sene oluyor Trabzon'un ve bunda kanatların payı çok büyüktü.
İkinci yarıya Fenerbahçe geride başladı 1-0 ve ikinci yarı devre arasında bir hamle geldi Erol Bulut'tan. Erol Bulut Sosa'yı çıkardı ve Papis Cisse'yi aldı. Yani aslında dedi ki ben bu maçı ya kazanacağım ya kaybedeceğim. Erol Bulut orada risk aldı ve 50. dakikada aslında hemen ikinci yarı başladıktan 5 dakika sonra Fenerbahçe yine duran toptan golü buldu. Zaten Fenerbahçe'nin bu sene attığı gollerin çoğu duran toptan. Baktı ki Fenerbahçe daha hücumda sistemi oturtturamadı. Her zaman Caner'in açtığı o ön direğe orta, Gökhan Gönül'ün ön direkten hep vuruşları zaten yıllardır Caner Gökhan golleri biz hep izlerdik. Caner o ortaları devam etti. Fenerbahçe'de daha hücumda sistemi oturtturamayınca duran toptan goller gelmeye devam etti Fenerbahçe'de. Caner'in ortasında ön direkte Tisserand kafayı vurdu ve skor 1-1'e gelmiş oldu. Fenerbahçe golden sonra baskıya devam etti ve Valencia'nın attığı golle Fenerbahçe 2-1 öne geçti. Zaten artık oyun Fenerbahçe'nin istediği gibi şekillenmişti. Ondan sonra 72. dakikada da Papis Cisse'yle bir duran top golü daha buldular ve skor 3-1'e geldi. Fenerbahçe maçı kazandı. Trabzonspor ikinci yarıda fazla varlık gösteremedi. Ben bunu Eddie Newton'un beceriksizliğine bağlıyorum biraz. Çünkü Trabzonspor'un ben kadro kalitesinin hakikaten lige göre iyi olduğunu düşünüyorum. Yine şampiyonluğu oynayabilecek takımlardan bir tanesi. Bizim ligimizde yani İngiltere Premier Lig gibi öyle Alex Ferguson'a 28 sene dayanayım, işte 10 sene beni şampiyon yapmasın, geriye kalan 15 senede şampiyon yapsın gibi bir durum olmadığı için Eddie Newton falan bizim ligimizde çok uzun süreli teknik direktör olmaz. Zaten ya bu hafta gider, ya haftaya gider, ya ondan sonraki hafta gider. Yani Eddie Newton eğer Trabzon dayanırsa ben Trabzon şehrinin yönetimi çok büyük tepki göstereceğini düşünüyorum. Biraz Fenerbahçe tarafından bakarsak ya Trabzon'da da kötü gidiş devam ediyor. Onu da bir söylemek lazım. Biraz Fenerbahçe tarafından bakarsak yani Fenerbahçe hakikaten bu sene şampiyonluğun videonun başında da söylediğim gibi en önemli adayı. Yani Erol Bulut hakikaten fiziki olarak çok net bir takım kuruyor. Alanya'da da yapmıştı bunu. Yani fizik olarak çok güçlü. Rakiplerini her zaman fizik olarak sahada ezen bir takım. Erol Bulut'un çalıştırdığı takımlar. Ve Fenerbahçe'de bu sene yavaş yavaş o kıvama gelmeye başladı. Maçın sonuna bakarsak Fenerbahçe bu galibiyetle beraber puanını 14'e çıkarmış oldu. Ve Alanyaspor'un arkasından ikinci sıradalar. Trabzonspor ise hala 5 puanda. Trabzonspor'da şu an işler hiç iyi değil. Fenerbahçe'nin ama önü açık. Fenerbahçe haftaya Antalya ile oynuyor. Antalya karşısında ben Fenerbahçe'nin çok zorlanacağını düşünmüyorum. Yani Başakşehir karşısında izlediğimiz Antalya karşısında. Eğer Erol Bulut orada da iyi bir analiz yaparsa, rakibini iyi analiz ederse Fenerbahçe Antalya'yı da geçecektir diye düşünüyorum. Ama Trabzonspor için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Trabzonspor'da durum pek iyi değil. Trabzon haftaya da Kasımpaşa ile yapıyor. Trabzonspor'un Kasımpaşa maçı da Trabzon için zorlu geçebilir. Bu maçı da böylelikle değerlendirmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve maç ile ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.